Merhabalar. Yatırım fonlarının son bir haftada büyük alımlar yaptığı 3 hisseyi öğrenmek ister misiniz? Bugün günlerden 16 Eylül 2025 Salı, yine her salı sizlerle paylaştığım gibi son bir haftaya ait yatırım fonlarının takasları ve o takaslarda alım yaptığı hisselere odaklanacağız. Ben Solmaz Bölükbaşı, takaslara takla attıran analist. Eğer hazırsanız başlayalım. Yeni haftanın hisselerine geçmeden önce geçen haftanın performansını sizlerle değerlendirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yine geçen haftanın 6 gün öncesinin videosunu açtım. Yine part part böleceğim. Daha öncekilerde yaptığım gibi. Birinci hisse Pegasus'tu. Şimdi reklamları atlasın, göreceğiz zaten. Pegasus %6'nın üzerinde bir yükseliş gösterdi geçen hafta incelediğim seviyeye göre ve bizi de güzel anlamda mutlu etti diyebilirim yükseliş anlamında. Alan, değerlendiren oldu mu bu hisse? Lütfen yorumlarda yazın. İkinci hisseme geçiyorum. İkinci tespit ettiğim alımlarla hisse ise Coca-Cola oldu. Şöyle Coca-Cola grafiğini de gösterelim. Coca-Cola da geçen haftadan itibaren %4'ün üzerinde bir getiri sağladı. Coca-Cola alan aranızda oldu mu? Buradan faydalanan lütfen yorumlara yazın. Tercih ettiniz mi? Üçüncü hisse BIST 100 dışıydı. sdttr Uzay ve Savunma Sanayi yine takaslarda alımlar dikkat çekmişti. Şöyle onun da grafiğini göstereyim. sdttr de yine %6'nın üzerinde getiri verdi. Yine bu hisseyi gören, izleyen videoyu ve değerlendiren oldu mu? Lütfen yorumlara yazın. Bir de sonuncu olarak TSKB vardı. Onu da emeklilik yatırım fonları toplamıştı. Yine grafiği bu şekildeydi. O da %7'nin üzerinde yükseliş gösterdi. Tabii buradaki yükselişlerin temel bazları CHP'nin davasının ertelenmesi de olduğunu tekrar söylemek isterim. Ama bununla birlikte yine yabancıların aldığı, topladığı, kenarda biriktirdiği hisselerdeki potansiyelleri de gözden kaçırmamak gerekir. Yabancılarla ilgili de olan videoyu Perşembe günü paylaşıyor olacağım. Geçen hafta Perşembe paylaştıklarımı da değerlendiriyor olacağız. Dediğim gibi Pegasus, Coca-Cola, sdttr ve TSKB, siz bu hisselerden faydalandınız mı? Herhangi bir alım yaptınız mı? Lütfen yorumlara yazın, merak ediyorum. İsterseniz yeni haftaya geçelim. Hemen hızlıca birinci hisseyle başlamak istiyorum. sasa, evet sasa bir yükseldi, bir geri çekildi, kar realizesine uğradı derken yaklaşık 800 milyon TL'lik bir alımı var yatırım fonlarının Sasa'da. Hemen isterseniz bir takas tarafına bakalım şöyle. Sasa'ya baktığımda en büyük alıcıların birinci sırada tacirler yatırım, ikinci sırada yatırım fonları, üçüncü sırada iş yatırımı olduğunu görüyorum. Ne kadar lot aldıklarını da şöyle kenarlarından görebiliyorsunuz. Yatırım fonları 200 milyon üzerinde bir alım yapmış lot olarak, TL olarak da yaklaşık 800 milyon TL'ye tekabül ediyor. Bunun değerli olabileceğini karar vermek için isterseniz bir de teknik analiz tarafına bakalım. Teknikte bize neler söylüyor? Teknik tarafta neler gösteriyor bir bakalım. Şimdi genel olarak Sasa'ya baktığımızda bu yükselmeyi hatırlıyorsunuz ve şelale akışıyla düşüşü de hatırlıyorsunuz. Yine diplerine gelip bir alım geldikten sonra bakın momentumda bir satışlarda zayıflama, RSI'da başını yukarı doğru çıkarma gibi bir durum var. Burada ben eğer bir yükseliş olabilirse daha önceki söylediklerimden 4.34'ler seviyesine gelebileceğini düşünüyorum demiştim. Çünkü bakın burada bir dojimiz var ve burada bir direnç bölgemiz var. O yüzden bugünkü hareketinde buralara gelecek mi? Bir de pivotlarına da bakalım. Pivotlarda da gördüğünüz gibi 4.48'ler diyor. Bu seviyelerin üzerine atabilirse birinci direnç seviyesi çeyreklik, ikinci direnç seviyesi olan 4.92'lere gelecektir. Ama burada bir red yerse de tekrar 3.99'lara doğru geri çekecektir. Bakalım hafta içerisinde neler yapacak, biliyorsunuz her hafta bir önceki haftanın performansını beraberce değerlendiriyor olacağız. İsterseniz hemen hiç duraklamadan ikinci hissemize geçelim. İkinci hissem Ahgaz. Yine Ahgaz'da alımları yatırım fonlarının güçlüydü. Hemen bir bakalım Ahgaz'da yatırımlara. Görüyorsunuz yatırım fonlarının 8 milyon lotun üzerinde alımı var. Yani bu da yaklaşık 200 milyon TL'lik bir alıma tekabül ediyor. Yine değerli olabileceğini düşünüyorum. Hemen Ahgaz'a da bir bakalım. Alım potansiyeli veriyor mu ve hangi bölgeleri direnç veya destek olarak görebilir? Ahgaz'da da bir geri çekilme oldu. Görüyorsunuz aylık pivotlarına inmiş ve buradan da bir alım gelmiş. Zaten o alım geldiği günün sonrasındaki iki günde de satışların yavaşladığını görüyoruz. Bugün eğer aylık pivotu olan 33.23'lerin üzerinde kalmayı başarabilirse bir sonraki göreceği direnç bölgesi 35.72'ler olur. Ancak bu seviyelere çok hızlı gelebileceğini çok maalesef zannetmiyorum ve alımlar da şirkete göre orta büyüklükte diyelim bir tepki hareketine oynanıyor olabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Üzerinde kaldığı takdirde önümüzdeki benim açımdan, benim gördüğüm direnç seviyeleri yine 34-64'ler seviyelerinde yine haftaya performansını değerlendireceğiz. Hafta içerisinde para girişleri de önemli olacak bu hisse için. Üçüncü hissemle de devam etmek istiyorum. Üçüncü hissem ise akfgy.
Akfen Gayrimenkul. Şimdi Akfen Gayrimenkul'de de yine son bir haftaya baktığımda alımların en fazla yatırım fonlarında olduğunu görüyorum. Bakın 20 milyon lotun üzerinde bir alımı var ama Akfen Gayrimenkul daha BIST 100 dışı küçük bir hisse olduğu için buradaki alımlar yaklaşık 75 milyon TL'lere tekabül ediyor. Onun da bir grafiğine bakmak istiyorum sizlerle. Burada nasıl bir performans sergileyebilir? Önümüzdeki destek ve direnç bölgeleri nereler olabilir? Şimdi Akfen Gayrimenkul'e baktığımızda da bakın bir tepede dağıtım süreci ve bir geri çekilme, bu geri çekilmeden bir pullback yapma isteği var. Burada gördüğünüz gibi satışlar azalmış, RSI başını yukarı doğru çevirmiş ve şurada mini bir direnç bölgesi var. Eğer bu mini direnç bölgesinin üzerine atmayı başarabilirse gördüğünüz gibi burada birinci direnç bölgesi, destek bölgesi direnç olarak çalışacak, 2.85'ler var. Sonra aylık pivotumuzda 3.01'ler var. Buraya gelmeyi başarabilir mi göreceğiz. Tabii hafta içi para girişleri de önemli olacak. Ben yine para girişleri ve taramalarımdan çıkan sonuçları katıldaki arkadaşlarımla paylaşmaya devam ediyorum. Yani sizlerle bugün bir sasa, bir Ahgaz, bir de Akfen Gayrimenkul paylaştım. Siz bu hisselerde herhangi bir yatırım yapmayı düşünür müydünüz? Ki buradaki paylaşımlarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Tamamen sizlerle analitik analizlerle alımları göstermeye çalışıyorum. Peki bunlarda arasında favori olabileceğiniz hisse hangisi olurdu? Sasa mı, Ahgaz mı, Akfen Gayrimenkul mü? Üçünden hangisini seçerdiniz alma şansınız olsa merak ediyorum. Ayrıca bu hisselerle ilgili haber akışları varsa, aldığınız duyumlar varsa lütfen onları da yorumlarda paylaşın. Sizin bilgileriniz, paylaşımlarınız benim için çok önemli. Bu videoda başka nelerden bahsetmemi istiyorsunuz onu da lütfen yorumlara yazın. Umarım faydalı olmuştur video. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bol kazançlar diliyorum.